Merhabalar arkadaşlar. Şimdiki ders videomuzda genel kurul toplantısının çağrılarını yapabilecek kişiler ve toplantıya katılabilecek kişileri inceleyeceğiz. Önce çağrı yapabilecekler hakkında bir bahsetmek istiyorum. <clears throat> Şunu da belirterek bahsetmek istiyorum bu konuda. ÖSYM'nin çok sevdiği bir yerdir arkadaşlar. KPSS'de, adli yargıda sürekli sorar. Aşağıdakilerden hangisi genel kurul toplantıya çağırmaya yetkilidir değildir? Yahut toplantı çağrısı yapabilecek kişilerle ilgili de bazı detay bilgilerimiz olacak. Olay sorusu da soruyor arkadaşlar buradan. Şimdi toplantı çağrısını, genel kurul toplantı çağrısını kimler yapabilir? Öncelikle çok basit bir soru kalıbı olarak genelde kimler çağrı yapamaz diye sorar ÖSYM. Neden? Çünkü 4 maddede çağrı yapabilecek kişiler düzenlenmiş arkadaşlar. Bu 4 maddenin 2 tanesi doğrudan çağrı yapabilecek kişiler olarak düzenlenmiş, 2 tanesi de dolaylı. İlki yönetim kurulu. Yönetim kurulu toplantı çağrısı yapabilecek kişilerdendir ve doğrudan çağrı yapabilir. Yani direkt olarak kendisi çağrısını yapabilir yönetim kurulu. Zaten kural olarak bu görev yönetim kuruluna atfedilmiş. Üstelik yönetim kurulunu incelediğimizde şunu göreceğiz. Yönetim kurulu üyelerinin bir görev süresi vardır arkadaşlar. Görev süresi dolmuş olsa dahi yine de çağrı yapma hakkına sahip yönetim kurulu arkadaşlarım. İkinci olarak yine doğrudan çağrı yapabilecek bir diğer kişi de tasfiye memurlarıdır. Tabii tasfiye memuru evet doğrudan çağrı yapabilir diyoruz ama <clears throat> tabii ki tasfiye işleriyle sınırlı olmak kaydıyla çağrısını yapıyor. Yani genel kurulu toplayacaksa tasfiye işleriyle ilgili bir konuyu görüşmek üzere topluyor tasfiye memurumuz. Üçüncü olarak arkadaşlar pay sahipleri de toplantı çağrısı yapabilir. Ama pay sahipleri dolaylı olarak toplantı çağrısı yapabilir. Doğrudan değil. Çünkü pay sahiplerinin çağrı yapabilmesinin iki koşulu var. Bir, herhangi bir sebeple yönetim kurulunun şu anda çağrı yapamıyor olması lazım. Yani mesela yönetim kurulu toplanamadı, toplantı nisabı oluşmadı, karar nisabı oluşmadı veya herhangi bir gerekçeyle şu an toplantı yapma imkanı yok. Bu ve benzeri herhangi bir sebeple yönetim kurulu çağrı yapamayacaksa pay sahibi çağrı yapabilir. Yönetim kurulu çağrı yapabilecek durumdaysa amiyane tabirle konuşacağım, pay sahibine kalmamış o zaman çağrı yapma işi yönetim kurulu yapar zaten. Pay sahipleri için birinci koşulum bu. İkinci koşulum da şu ki yönetim kurulu çağrı yapamadığı durumda pay sahibi yapacak ve mahkeme kararıyla çağrısını yapacak. O yüzden dolaylı diyoruz. Mahkemenin bu konudaki kararı kesindir arkadaşlar. Üçüncü çağrı yapabilecek kişimiz de böyleydi. Dördüncüsü ve olay sorusu bakımından da en önemlisi azlık.
Azlık da arkadaşlar toplantı çağrısı yapmaya yetkilidir. Peki bu azlık kim? Eski kanunda azınlık olarak adlandırılıyordu. Yeni kanun azlık diyor. Azlık arkadaşlar toplam sermayenin belirli bir kısmını elinde bulunduran pay sahibi demek. Şöyle ki halka kapalı anonim şirketlerde toplam sermayenin en az %10'unu oluşturan kişi, halka açık anonim şirketlerde ise toplam sermayenin %5'ini oluşturan kişi. Yani halka kapalılar için toplam sermayenin onda birini taahhüt etmiş olacak. Halka açıklar içinse toplam sermayenin 20'de birini taahhüt etmiş olacak ki bu kişi azlık sıfatını taşıyabilsin. Örneğin 1 milyon TL'lik bir anonim şirket, ben sermaye olarak 150 bin TL taahhüt etmişim. Halka kapalı. Halka kapalı anonim şirket arkadaşlar %10'unu taahhüt eden pay sahibi azlık olarak adlandırılıyor dedik. 1 milyon TL %10 100 bin, ben 150 bin getirdiysem o zaman ben azlığım. 1 milyon TL'lik anonim şirket, halka kapalı 60 bin TL sermaye taahhüt etmişim. Ben azlık değilim. Anlatabildim mi? Çünkü %10'u sağlamıyorum. Halka açıklarda da bu oran %5 şeklinde toplam sermayede. Bu şekilde azlık sıfatını taşıyorsanız eğer azlık sıfatıyla da çağrı yapabilirsiniz. Ama azlık sıfatıyla çağrı yapacaksanız yine tıpkı pay sahiplerinde olduğu gibi dolaylı yöntemle çağrı yapacaksınız. Peki nasıl bir yöntem bu? Bu şöyle. Azlık arkadaşlar çağrı yapmak istediğini noter vasıtasıyla yönetim kuruluna bildirir. Azlık çağrı yapma talebini noter vasıtasıyla yönetim kuruluna bildirecek. Yönetim kurulu azlığın talebine olumlu cevap verdiyse, yani hay hay çağrımızı yapalım tamam dedilerse, en geç 45 gün içinde yapılacak şekilde, 45 gün içinde yapılacak şekilde genel kurulu toplantıya çağırır. İkinci olarak eğer yönetim kurulu olumsuz cevap verdiyse ya da arkadaşlar 7 iş günü geçmiş olmasına rağmen hiçbir cevap vermediyse bu durumda azlık mahkeme vasıtasıyla çağrısını yapar.
Yine mahkemenin bu konudaki kararı kesindir arkadaşlar. Bu ihtimalde mahkeme sırf çağrı yapması için kayyım ataması gerçekleştiriyor. Dolayısıyla da şöyle bir şey oluyor. Aslında kayyımlar da, hatta iflas idaresi, iflas masası da uygulamasal anlamda çağrı yapabilecek kişiler arasındadır. Video dersin sonunda bundan da bahsetmiştim. Ama kanuni olarak 4 madde geçtiği için hükümsel anlamda ÖSYM sınavlarında sadece bu 4 maddeyi alabilirsiniz. Yönetim kurulu, tasfiye memuru, pay sahibi ve azlık. Belirli koşullar dahilinde çağrı yapabilecek kişiler bu şekilde sayılmış TTK'da. Şimdi çağrı yapabilecek kişilerin yanında bir de toplantıya katılabilecek kişiler çok önemlidir. KPSS'de daha önce gelmedi ama Sayıştay gibi sınavlarda ÖSYM bu soruyu da kullanmıştı. Kimler toplantıya katılabilir? Bir de bundan bahsedelim. Toplantıya katılabilecek kişileri de tahtamın şu kısmına yazayım. Şöyle. Toplantıya katılabilecekler. Toplantıya katılabilecekler 8 madde halinde sayılmış. <clears throat> Ortak olanlarla başlıyorum. Yönetim kurulu çağrı yapabiliyor. Aynı zamanda toplantıya da katılabiliyor tabii ki. Aynı şekilde pay sahibi çağrı yapabiliyor. Tabii ki toplantıya da katılabiliyor. Pay sahipleri bizzat kendileri katılabileceği gibi temsilcilerini de yollayabilir arkadaşlar toplantıya. Pay sahiplerinin temsilcileri gelebilir. Varsa intifa hakkı sahipleri katılabilir. Denetçiler toplantıya gelir. Bakınız KPSS'de gelen sorulardan bir tanesi şöyleydi. TTK'ya göre anonim şirket genel kurulunu toplantıya çağırabilecek kişilerden değildir hangisi diye sormuş. Cevabı denetçiler olarak vermişti. Denetçiler çağrı yapamaz gördüğünüz gibi ama toplantıya katılabilir. Varsa murahhas üyelerin tamamı ve en az bir yönetim kurulu üyesi mutlaka katılmalıdır. Murahhas üye kavramı yönetim kurulu ile alakalı bir terim arkadaşlar. Yönetim kurulunda anlatacağım murahhas üyenin kim olduğunu. Bunun yanında hani bu kuruluş aşamasında bahsetmiştim. Bazı anonim şirketler kurulurken Ticaret Bakanlığı'ndan izin alırlar diye. Banka, sigorta şirketi, faktoring şirketi, işte varlık yönetim şirketleri, işte umumi mağazalar vesaire diye. O tarz anonim şirketlerde, yani kurulurken bakanlık izni aranan anonim şirketler için Ticaret Bakanlığı temsilcisi. Ama bir daha söylüyorum, her anonim şirket için değil. Kurulurken bakanlık izni aranan AŞ'ler için.
Bu arada Ticaret Bakanlığı temsilcisinin literatürdeki eski adı hükümet komiseridir arkadaşlar. Çok eski kaynaklarda hükümet komiseri ifadesini görebilirsiniz. Görürseniz Ticaret Bakanlığı temsilcisinden bahsediyor. Son olarak da halka açık anonim şirketler için gerekli görülürse eğer kurum tarafından SPK gözlemcisi gönderilebiliyor. Ama SPK gözlemcisi de halka açıklar için geçerli. Her halka açık AŞ'nin toplantısında da bulunmayabilir. Sermaye Piyasası Kurulu karar veriyor buna. Eğer SPK gözlemcisi geldiyse de herhangi bir oy hakkı yok zaten. Adı üzerinde gözlemci, sadece toplantıda katılıyor. Peki toplantıya katılabilecek kişilerde 8 maddeyle böyleydi. İkisini ayrı ayrı bilmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi gelelim toplantının gündemine. Biz bu toplantıyı niye yaptık? <laughs> Neden yaptık? Buraya niye geldik? <laughs> Bundan bir bahsedelim. Buraya nasıl çıktık? Arkadaşlar, genel kurul toplantılarının gündemi zaten önceden bellidir. Hani bu toplantı çağrısında işte esas sözleşmede gösterilen şekilde internet bankasına yapılan internet bankası ne ya? <laughs> İnternet sitesinde yapılan ilan. <laughs> Banka borçlarım aklıma geldi şu an. İnternet sitesinde yapılan ilanla ve Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi'nde yapılan ilanla bir de pay sahiplerine gönderilen iadeli taahhütlü mektupla çağrı yapılıyor demiştik ya arkadaşlar. İşte burada bu ilanlarda ve iadeli taahhütlü mektupta toplantı gündemi de bildiriliyor zaten. Bir gündem listesi hazırlanır. Kural olarak yönetim kurulu çağrı yaptığı için, hani diğerleri istisna. Kural olarak yönetim kurulu çağrı yaptığı için yönetim kurulu da hazırlar bu gündem listesini. Hani kural olarak kim çağrı yapıyorsa o hazırlıyor da kural yönetim kurulu. Gündem listesi hazırlanır. Hangi konuda görüşeceğiz? Uyduruyorum esas sözleşme değişikliği, uyduruyorum işte denetçilerin seçimi. Neyse artık toplantımızın gündemi. Bunlar liste halinde açıklanır, gündem listesi. İadeli taahhütlü mektupta ve ilanlarda bu da gösterilir. Yani genel kurul toplantısı yapılmadan önce toplantıya gelecek olan kişiler toplantı gündemini biliyorlar. Ve kural olarak hazırlanan gündem listesi dışına da çıkılmaz. Buna gündeme bağlılık prensibi denir arkadaşlar. Gündeme bağlılık prensibi, gündeme bağlılık ilkesi gereğince gündem listesinde gösterilen konular dışında herhangi bir görüşme yapılamaz. Kural dediğimize göre istisnası geliyor tabii. Tabii bu konunun istisnaları da var arkadaşlar. Nasıl bir istisna? Mesela her pay sahibi özel denetçi atanmasını talep edebilir gündem listesinde yer almasa da. Her pay sahibi arkadaşlar şirketin denetçilerinin denetimi nasıl yürüttüğüne dair, şirketin iç işlerine dair bilgiler isteyebilir gündem listesinde yer almasa da. Ayrıca bir pay sahibi başka bir pay sahibine Toplantı dışında bir konuyla alakalı o toplantının yapılmadan önce <clears throat> bilgi verildiğini öğrendilerse toplantı sırasında gündem listesinde yer almasa da o pay sahibine söylediğiniz bilgiyi ben de istiyorum diyerek talepte bulunabiliyorsunuz. Bunun yanında yine gündem listesinde yer almasa da haklı gerekçelerin varlığı halinde yönetim kurulunun görevden alınması söz konusu olabilir. Finansal tabloların görüşülmesinin azlık tarafından bir ay sonraya ertelenmesi talep edilebilir. Veya yine azlık tarafından arkadaşlar kurucuların, pay sahiplerinin yani yönetim kurulu üyelerinin olabilir, denetçilerin olabilir. Sulh ve ibra yoluyla sorumluluktan aklanmasına engel olunabilir. Bak bu tarz istisnalarımız mevcut. Ama bu istisnaları ayrı tutarsak ki video ders notunda bunlar yine madde madde gözünüzün önünde şu anda. Bu istisnaları ayrı tutarsak gündeme bağlılık prensibi söz konusu arkadaşlar. Gündem listesinde ne yer alıyorsa onunla ilgili görüşmelerimizi yapacağız. Anlaştık? Peki bir diğer konu olarak toplantımızı yapıyoruz, iyi güzel. Oy hakkı neye göre belirleniyor? Oy hakkı, karar nisapları bunlar nasıl ortaya çıkıyor? Burayı değerlendirelim. Arkadaşlar siz bunu şuradan biliyorsunuz. Şahıs şirketleri kısmından şahıs şirketlerinin nasıl oy hakkı olduğunu biliyorsunuz. Herkesin bir ve eşit oy hakkı vardı değil mi? Sermaye taahhüdünün bir önemi yoktu şahıs şirketlerinde. Ama sermaye şirketlerinde durum böyle değil. Oy hakkı tamamen sermayenize göre, pay sayınıza göre belirleniyor. Kural şudur. Ne kadar payınız varsa o kadar oyunuz var. Ben şimdi bu konuda önce bir başlık atmak istiyorum buraya. Pay sahiplerinin oy hakkına ilişkin şurayı kullanalım tahtamızın. Bu kısmını. Oy hakkı diyeyim şöyle. Kural şudur. Ne kadar payınız varsa o kadar oyunuz var. Paya göre. Aslında daha matematiksel konuşmak gerekirse paydan ziyade payın itibari değerine göre. Yani ne demek istiyorum? Konunun başına dönelim. Toplam sermayemiz paylara bölünecekti ya. İşte anonim şirketi 1 milyon TL ile kurduk. Bu 1 milyon TL'yi de belli paylara böleceğiz. İşte uyduruyorum 10 paya böldük dedik. Bir pay 100 bin TL oldu. Ben de bu şirkete 400 bin TL taahhütte bulundum. O halde benim payım 4 değil mi? 4 payım var. Ama sen bir 100 bin TL getirmişsin, senin payın 1. O halde el kaldırdığımız zaman bir oylamada ben 4 oy kullanmış oluyorum, sen 1 oy. Kural budur. Ne kadar pay o kadar oy. Ama arkadaşlar bir de biraz sonra bahsedeceğim bundan da, video ders notunun birkaç başlık ilerisinde yazar. İmtiyazlı pay diye de bir şey var. Eğer imtiyazlı paylarım varsa oy hakkım daha da fazla olabilir. Şimdi şöyle ki mesela 1 milyon TL'yi 10 paya böldük ya. Tüm pay senetleri eşit değerde diyelim ki.
Mesela tüm pay senetleri eşit değerde ne kadar? Bir pay 100.000 TL. O zaman direkt olarak pay sahipliğine göre ortaya çıkıyor. Biraz önceki örneğimdeki gibi. Senin bir pay senedin var, bir oyun var. Benim 4 pay senedim var, 4 oyun var. Tüm pay senetleri eşitse bu durum böyle. Ama bir de imtiyazlı olabilir. İmtiyazlı ise o zaman grup grup pay senedi çıkartıyorsun. Mesela A grubu pay senetleri. Uyduruyorum 50.000 TL. Bir de B grubu pay senedi çıkardık. C grubu, D grubu istediğiniz gibi imtiyazlarda oluşturabilirsiniz. Uyduruyorum B grubu pay senetlerine de 150.000 TL dedik. Niye böyle dedik? Çünkü bu pay senetleri daha geniş imtiyazlar sağlıyor. İşte kâra katılımda olabilir, rüçhan hakkında olabilir, oy hakkında olabilir. Bir takım imtiyazlar sağlıyor. Dolayısıyla da sıradan pay senetlerine göre daha pahalı çıkartılıyor. Böyle olunca da arkadaşlar şimdi bakalım hesaplayalım. A grubu pay senetleri 50.000 TL. Etrabe A grubu pay senetlerinden 5 tane satın almış. Ne kadar para verecek bu örneğe göre? 250.000 TL. B grubu pay senetleri 150.000 TL. Ben 2 tane satın aldım. Ne kadar para vereceğim? 300.000 TL. Benim cebimden daha fazla para çıktı. Doğal olarak kimin oy hakkı daha fazla olmalı? Benim. Halbuki pay senedi sayısına baktığınızda bende 2 tane, Etrabe'de 5 tane var. Biz şunu bekliyoruz değil mi? Onun oy sayısının daha fazla olmasını bekliyoruz. Ama işte burada eğer imtiyazlı pay senetleri falan varsa işin içinde, burada pay senedi sayısındansa ödediğimiz paraya, yani o pay senedinin karşılık geldiği itibari değere bakıyoruz.
Ne paraymış ya? Para her yer.
Aynen. Burada her yerde, her anonim şirkette para konuşur. <laughs> Sermaye şirketlerinde. O yüzden kural paya göre, daha doğru ifadeyle itibari değere göre. Tamam mı? İtibari değeriniz, yani <clears throat> verdiğiniz para ne kadar arttıysa o kadar oy hakkınız ortaya çıkıyor arkadaşlar. Peki sermaye şirketlerinin oy hakkının özelliği de böyleymiş. Şimdi bir de oydan yoksunluk kısmı vardır burada bahsetmemiz gereken. Bir de ondan bir bahsedeyim. Arkadaşlar <clears throat> anonim şirketlerde pay sahipleri oy hakkını genel kurulda kullanıyor dedik ya. Genel kurul toplantısı yaptık. Gündem konusu ne? Uyduruyorum. Esas sözleşme değişikliği. Oylarımızı kullanıyoruz. İşte itibari değerlere göre de kabul edildi, edilmedi. Artık karar nisaplarından bahsedeceğim biraz sonra. Karar nisapları sağlandıysa kabul edildi, edilmedi, ona göre karar çıkacak. Ama bazı konularda pay sahipleri oy kullanamayacaklar. Oydan yoksunluk demek pay sahibinin oy kullanamayacağı ihtimaller demek. Nedir bunlar? Hangi ihtimallerde pay sahibi oy kullanamaz? 1. Pay sahibi toplantı gündemi kendisiyle alakalı bir konuysa, kendi menfaatimin çatıştığı bir konu zaten. Şirketle pay sahibi olarak benim menfaatim çatışmış. Bununla ilgili bir genel kurul toplantısı yapıyoruz. Oy kullanabilir miyim ben? Konu zaten benimle ilgiliyse ben kendi lehime kullanacağım bir zahmet, değil mi? O yüzden pay sahibi kendisiyle şirketin menfaati çatışırsa, Eşiyle şirketin menfaati çatışırsa, alt soyuyla üst soyuyla şirketin menfaati çatışırsa ve bu kişilerin ortağı olduğu başka bir şahıs şirketiyle veya sermaye şirketiyle, hakimiyeti altında bulundukları herhangi bir şirketle mevcut anonim şirketin menfaati çatışırsa, herhangi bir konuda bir davada olabilir, bir uyuşmazlıkta olabilir, bir tahkimde bile, hakem heyetindeki dosyada bile ilgili olabilir, herhangi bir yargı hususunda da olabilir. Asla oy kullanamayız. Anlaştık mı? İşte bu paydan yoksunluk dediğimiz, oydan yoksunluk dediğimiz pay sahibinin kendisi, eşi, alt soyu, üst soyu ile ilgili menfaat çatışması gerektiren konularda oy kullanamaması demektir. Tamam? Peki arkadaşlar, oy hakkı ve oydan yoksunlukla ilgili söyleyebileceklerim bunlardı. Sıradaki başlığımız imtiyazlı pay sahipliği. Şurada bahsettiğim mevzu. Bir sonraki videoda bununla görüşmek üzere.